Polat Alemdar, filden büyük fil avcısı var.
Fil avcısından da büyük Allah var. Seni almışım getirmişim buraya. Sorgudasın. Bırak kafana sıkmayı. Şekerinle tansiyonunu dengelemesem geberip kalırsın burada. Hala fil var avcısı var diyorsun.
Bizi yetiştirenler böyle yetiştirdi. Önce avcılığı öğrettiler, sonra avı öğrettiler.
Başka ne öğrettiler? Devleti nasıl satacağınızı mı?
Sizler satılığa çıkarınca biz de aldık. Devlet sahipsiz mi kalsın?
Siz kendinizi satılığa çıkarmışsınız. Herkesi bir şey satar zannedersiniz. Sizin döneminiz bitti. Önce bunu kabul edeceksiniz. Sonra itaat edeceksiniz.
Kime?
Bize.
Ya siz kimsiniz?
Bu devletin asıl sahiplerine, millete.
Etme. Kim ki onlar? Devlet onlara sahip çıkmasa hepsi zavallı yaratıklar. Benim için zavallı yaratıklar olmanızda bir sakınca yok. Ama benim için devlet onlara bırakılmayacak kadar, sahip çıkılacak kadar kutsaldır.
Sen sahibi olacaksın da bu devlet dediğin nasıl bir şey olacak ben çok merak ettim.
Öğreneceksin. Az kaldı.
Nasıl öğrenecekmişim?
Beni burada tuttuğun her an Türkiye'den bir şey gidecek.
Ne gidecekmiş?
Can gidecek. Kan gidecek, mal gidecek, mülk gidecek. Ben buradan gidene kadar patlamadık bomba, ölmedik adam, yaşanmadık kaos kalmayacak.
Seninle pazarlık yapacak halim yok. Son kurşununa kadar İskender. Hadi sizi göreyim. Seni bu darbeciliğe kim inandırdı? Sana yedirirler mi bunu?
Ben mi engel olacaksın?
Hiç şüphen olmasın.
Biraz gençsin. Dur ben sana bazı eksik bildiklerini anlatayım. Bu ülkede hiç kimse tesadüfen bir yere gelmez. Tesadüfen de gitmez. Mesela İskender Büyük, genç bir idealist. Senin gibi o da bağımsızlık derdinde. Ve bu fikrini her zeminde herkesle paylaşıyor. Bilhassa meslektaşları arasında. Bu bağımsızlık fikri herkes tarafından da benimseniyor. Sonra bir gün bunun için oluşturulan örgütte yer alır mısın teklifi geliyor. Ne örgütü diyorum? Türkiye'nin en büyük düşmanı komünizm diyorlar. Sovyetler kapımızda. Ruslar ezeli düşman. Suriye Rusların elinde, Irak Rusların elinde, Bulgaristan Rusların elinde. Ne yapman lazım? Biraz bağımsızlığı ertelemen lazım.
Orada kucağa düştün öyle mi?
Ben kimsenin kucağına düşmedim. Mustafa Kemal bu ülkeyi kurarken nasıl işbirliği yaptıysa ta ki bağımsızlığı alana kadar ben de onlarla bağımsız Türkiye için her türlü işbirliğini yaparım.
Mustafa Kemal 19 Mayıs'ta Samsun'a çıktı. Washington'a değil, kendi milletini arkasına aldı. Onların desteğiyle milli mücadele verdi. Sizler gibi onları yok etmek, onları ezmek, fakirleştirmek, aşağılamak için değil.
1920'lerin şartlarıyla bugün aynı değil. O günün dostları Bolşevizm ve İslam'dı. 70'lerde ise ikisi düşman.
Bugün
Bugün Ruslar dost.
en hazini ne biliyor musun? Mustafa Kemal başta komşularıyla paktlar kurup barış için uğraşırken, o öldükten sonra iktidara gelen herkes sadece ve sadece düşman ilan etti.
Devlete düşman gerek.
Tabii. Yutturun millete. Ruslar düşman, Yunanlılar düşman, Iraklılar düşman, Suriyeliler düşman, İranlılar düşman. Bunlar bitti, hepsi dost oldu. Şimdi içimizde düşman lazım değil mi? Ben belki gencim ama şunu çok iyi biliyorum. Siz varken bu ülkenin düşmana ihtiyacı yok.
Korku yaratmazsan devleti yönetemezsin. Elinde tutamazsın. Bu bize has bir özellik değil ki. Amerika her gün yeni düşman yaratıyor. Ekonomik güçle siyasi güç. Başka türlü elinde tutamazsın. Senin böyle bir korku imparatorluğun yoksa işçi der ki sendika, haklar. Memur der ki güvence, daha iyi maaş. Öğrenciler der ki eğitim. Vatandaş der ki demokrasi, özgürlük. Bu her saydığımın gelirine %50 zam yap. Bakayım bir ay paralarını ödeyebiliyor musun?
Teröre 300 milyar doları vermezsen her ay %100 zamlı verirsin maaşlarını, haklarını, özgürlüklerini. Terörü sen yaratmadın mı?
Kötü mü yaptık? Terör olmasaydı bu ülkenin çocukları bayraklarının ne anlama geldiğini unuturlardı.
Terör olmasaydı bayrak gönderde, gönüllerde olurdu. Tabutların üstünde değil. Siz hırsızlığı adet edinmişsiniz. Kleptoman olmuşsunuz. Bayrağı hırsınıza ve hırsızlığınıza alet etmeyin. 28 Şubat ne için yapıldı?
İrtica sence niçin yapıldı?
35 milyar doları iç etmek için. Bankalardan soyulan paralar. Düşün ki bu banka patronları her gün 1 milyon dolar yiyorlar. Eder senede 365 milyon dolar. 10 sene boyunca her gün çaldıkları 1 milyon doları yeseler bu para ancak bitiyor. Bu patronların hepsi şu an meteliğe kurşun atıyor. Para sizde değil mi?
Biz onlara parayı yedirir miyiz? Onlar kim ki?
Nerede şimdi bu para?
Yaşarsan nerede nasıl kullanıldığını görürsün.
Ölürsem sırrını beraberimde götürürüm. Sen söyle.
Bunu yiyenler yaşar. Bilenler ya da öğrenenler değil. Senin kırmızı kitabın varsa bizim de kırmızı çizgimiz var.
Söylemiyor musun paranın nerede olduğunu?
Söylemeyeceğim dedim ya Polat Alemdar. İşitmiyor musun beni?
İskender. Peki ben dışarı çıktığımda İskender benimle pazarlık yaptı. Paranın bir kısmını paylaşmayı vaat etti. Örgütün bütün yapılanmasını anlattı demeyecek miyim?
Sana kimse inanmaz.
Sen bir kere alındın ya. Ben sana dokundum ya. Bana inanmasalar da içlerine kurt düştü bir kere.